Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün tel şehriyesini böyle nohutlu daha güzel farklı bir tarifini paylaşmak istiyorum. Malzemelerimiz burada gördükleriniz gibi, hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle tavamın içine şöyle yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağımı aldım. Ve ince ince doğradığınız olabilir ya da rondodan çektiğiniz soğan olabilir. Şöyle çok kalın, çok ince olmayacak. Şöyle bunları biraz kavurayım. Kavrulan soğanlarıma hemen şöyle bir tatlı kaşığı domates ve bir tatlı kaşığı biberimi ilave ettim. Şöyle birazcık da bunları şöyle bir kavuruyoruz. Ve tel şehriyemi ilave edeceğim. Bunları da biraz böyle bunlarla karıştırıyorum. Nohudumu ilave ediyorum. Nohutları daha önceden haşlayıp dondurucuya koymuştum. Ve şimdi domates rendesi, eğer yoksa yazdan yaptığımız domates soslarımız var, onlardan kullanabiliriz. Ve yeterince tuz ve birazcık karabiber. Onları şöyle bir karıştıralım. Evet, hemen şöyle bir su bardağı kadar soğuk suyumu ilave ettim. Biraz bununla kaynasın. Kaynayan çorbama hemen şöyle bakın. Kettle'da kaynattığım aynen klasik su bardağımız iki yüz milimle beş su bardağı suyumu ilave ediyorum. Son kez şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatıyoruz. Kaynayınca kısık ateşte hepsi pişene kadar pişiriyoruz. Evet, artık çorbamıza bakıyoruz. Şöyle kaynamaya başladı. Artık altını birazcık kısacağım. Bu içindeki tel şehriyelerini hafif kontrollü bir şekilde pişireceğiz pişene kadar. Evet, artık çorbamıza bakıyoruz şöyle. Gayet güzel kaynıyor. Şehriyelerimize bir bakalım. Evet, şehriyelerimiz de pişmiş. Ve şimdi ince ince kıydığımız maydanozlarımızı şöyle karıştırıyoruz, içine ilave edip.
Ve ocağımızı kapatıyoruz. Kapağımızı kapattık. Biraz böyle beklesin çorbamız. Ocak kapalı. Bir beş dakika on dakika sonra servis yapalım. Evet, çorbamı artık servis edeceğim. Bu arpa ve tel şehriyesi beklediği zaman daha da koyulaşıyor biliyorsunuz. Yaklaşık altı su bardağı su ilave ettik. Su bardağı soğuk, beş su bardağı da sıcak su. E bakarsınız koyu olursa, açmanız gerekirse yine sıcak su ilave edersiniz artık bu aşamadan sonra. Gerek duyarsanız. Ama şu an kıvam gayet güzel bana göre. Tercih tabii kişilerin. Şöyle bakın. Muhteşem oldu. İsteyen servis aşamasında limon sıkabilir. Daha birçok tabii çorba tariflerim var kanalımda ama bunu gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şöyle çorbamız servise hazır. Yenmeye hazır. Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.